Gel. <laughs> Aklı çıktı.
Ha, korktum ya.
Koridorda bana fıs fıs diyor ki ne yapacağız?
Vallahi. Ay.
Ne yapacağız? Dedim ki koltuğuna lekeler sürdük, onu çıkartacaksın. Aklı çıktı.
Ay nasıl korktum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Beşinci gün, beşinci etap.
Evet.
Beş kişi bu ütüyü yaptı. Bakalım sen de yapabilecek misin? Ütü yapmakta ne var deme. Tam tamına beş tane gömlek ütüleyeceksin.
Eee. Ver ver. Ben kocamın gömleklerini haber ütülüyorum zaten.
Ve en kısa zamanda ütüleyeceksin ama.
Ver.
En kısa zamanda <laughs> biraz tuhaf oldu ama.
Ay beş tane. Dur seçeyim bari.
Tut. Üç, dört, şu beyazı da vereyim beş.
Ay beyaz vermeseydim.
Tut, beş tane gömlek ütüleyecek.
Kadir neden kimse beyaz sevmiyor?
Çünkü beyazlı ütü daha zor.
Çünkü beyaz son ütülenir.
Bu ne kız?
Dün sen yaptın ya onu.
Ha pardon, bu dün ben böyle bir moda yarattım. Fatma abla dün bir ütü ütüledi. Sanki üstüne kuma geldi. O kadar sinirlendi. Kadın hiçbir işi sevmiyor. Diyor ki ben de ütü yapmayı sevmem. Ben toz almayı sevmem. Ben onu beni de, kadın kendini darlayan hiçbir şeyi sevmiyor.
Askı var mı askı? Ne yapacağız bunu?
Şöyle sandalyelerin üstüne asıyorum ben. Hazırsan süreyi başlatıyorum.
Sibel Hanım bu etabın amacını anladınız değil mi? Pazartesinden itibaren herkes aynı şekilde beş gömleği ütüledi. Şartlar herkes için eşitti. Bugün de öyle. Bu etapta en hızlı olan, en iyi ütüyü yapan, çizgileri en düzgün olan kazanacak. Bu etabı kazanan bugün finalde Kadir'den ekstra bir puan kazanacak.
Huu, hemen geliyor.
Hamaratlığın dibine vuruyoruz.
Tamam dur bakayım.
Hazır mısın? Üç, iki, buharlar sizin için.
Bir.
Haydi başla.
Kaç dakika?
Başladı.
Çabuk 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 çabuk.
Kadir yalnız bu ütülerin farklı olması haksızlık değil mi? Kimininki öyle, kimininki böyle.
Hayat herkese eşit değil.
Davranmıyor.
Ya ah hayat, sen bizi neden yoruyorsun?
Maalesef. Ay müzik açın ya.
Dın dın dın.
Hem oynarım hem ütü yaparım.
Aa, yıldızların altında.
Tında hop.
Sibel Hanım bu ütü etabında rekor kıranlar var, haberiniz olsun.
Ciddi misin? Ay dur bir dakika.
İnanmayacaksın.
Evet Sibel Hanım son düzlükte şimdi de yakayı ütülüyor. Acaba ilk gömleği iki dakikanın altını ütüleyebilecek mi? Heyecan dorukta.
Bas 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 bas.
Tamam.
Bitti. İlk gömlek iki dakika.
İlki çabuk çabuk çabuk. İki tane mi kaldı?
Evet.
Sibel.
Daha iki tane var. Üstelik beyaz olan da duruyor.
Sibel çabuk.
Şey, kaç dakika dakikası yoktu değil mi? Sadece süre var.
Hayır, sen ne kadar kısa sürede yaparsan o sana kalmış.
Ha.
beş kırk beş geçti.
Çabuk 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 çabuk.
Ay. Yemin ederim çok merak ediyorum kaç dakikada yaptı o.
Bunların hepsi büyük finalde konuşulacak.
Ama benim kadar güzel ütüledi mi böyle? Ha?
Onu da değerlendireceğiz. Siz yeter ki çabuk olun.
yedi dakika otuz beş saniye.
Ah, al, al Kadir bunu sen götür.
Ver ver.
Çabuk olun, rekora gidiyorsunuz.
Hadi hadi al içeri, al al hadi. Süre geçiyor.
Hadi.
Dakikaları geçiyor. Sibel, Sibel, bastır Sibel, bastır Sibel, bastır. Buruşuklara, buruşuklara bastır. Haydi Sibel, haydi Sibel, bas. Kız yumurtluyor mu? O ne öyle? Yılbaşı hindisi. Haydi haydi.
Ne yapayım, gaza geliyorum.
Şirin nar tane tane, şirin nar tane tane. Gel güzel döne döne, gel güzel döne döne. Gül olup koklamadım, gül olup koklamadım. Felek ayırdı gene, bastır.
Ah.
Felek ayırdı gene. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam tamam tamam.
Haydi.
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Çok az kaldı Sibel.
Bitti.
Ortalık yıkılıyor.
Acele edin, acele edin.
Bir de iz yapayım. Yaka izini yap.
Hadi, hadi, hadi.
Bit. Bitti.
Durdurdum.
Maşallah. Evet, ütü etabımızı haftanın sonunda sonuna geldik efendim. Gördüğünüz gibi ütümüzü bitirdik. Maş. Kız ne güzel ütüymüş bu böyle. Bas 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 bas. Evet Sibel'cim, ne hissediyorsun?
Ne hissediyorum? Çok yoruldum.
Korktun mu? Bir gözün korktu sanki ama.
Gözüm korktu. Yoruldum.
Şimdi ona kolunu bir sok bakalım. Heh, sok, uzat şöyle kameraya karşı. Şöyle bir çizgisine bakalım. Gördüğünüz gibi yukarıdan güzel tek şerit iniyor. Öbürüne sok bakalım. Bu da güzel, yukarıdan aç. Biraz omuzlarında kırışıklık kalmış. Aç bakayım şöyle.
Çok büyükmüş. Bayağı şişman.
Bir dön, bir dön şu sırtına bir bakalım. Görüyorsunuz mankenimizin üzerinde bakın sırt kısmının kollarını aç bir. Bakın görüyorsunuz şu kısımlarını güzel ütülenmiş.
Evet, süreyi söylüyorum.
Evet.
dokuz dakika on iki saniye.
Diğerlerini hatırlayamadığım için şu anda bir şey söyleyemiyorum sana. Söylemem de zaten. Büyük finale saklıyoruz bunu ama gayet güzel bir süre.
Oh süper.
Gayet güzel bir süre. Gömleklere de genel olarak baktığımızda gayet güzel ütüledin. Buharlı kazanında olması tabii ki de artı bir şey ama becerebilen hanım becerir zaten. Güzel de yaptın. Eline koluna sağlık.
Evet, aynen.